Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni trafik sınav soruları çözeceğiz arkadaşlar. Animasyonlu ehliyet soruları. YouTube kanalımıza abone olup daha önce atmış olduğum ehliyet sınav sorularının tamamını çözebilirsiniz. Ayrıyeten Instagram hesabımızdan bizleri takip ederek yeni çıkmış çıkacak soruları da çözüp sınavlarınızda başarılı olabilirsiniz. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. %100 sınavlarınızda sizlere çıkacak sorular. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yapım ve bakımından sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüşü alınmak suretiyle Karayolları Trafik Yönetmeliğinde belirlenen hız sınırlarının üstünde veya altında hız sınırları belirlemek ve işaretlemek hangi kurumun görev ve yetkisidir? A. Sağlık Bakanlığı'nın, B. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, C. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün, D. Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Hız sınırlarının üstünde değil altında hız sınırları belirlemek Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. Şekildeki araçların bulundukları 1 ve 2 numaralı karayollarının adları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir nolu aracın hemen sağ tarafındaki işaret arkadaşlar. Bakın ana yol işareti. Ana yol. Şöyle yazalım. 2 nolu aracın sağ tarafında bulunan işaret bakın tali yol. Demek ki bir nolu araç ana yolda, 2 numara tali yolda. Bursa seçeneği doğru cevap. Üçüncü sorumuz yine önemli bir sınav sorusu. Şekildeki ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık ve yeşil oklu ışık, bakın kırmızı ışık ve yeşil oklu ışık birlikte yanmaktadır diyor. Bu durum sürücüler aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Düz gidilebileceğini, B. Sadece sağa dönülebileceğini, C. Sadece sola dönülebileceğini, D. Yolun tüm yönlere açık olduğunu. Tabii ki yeşil sadece sağa yandığı için sağa dönülebileceğini bize bildiriyor. Bursa seçeneği doğru cevap. Dördüncü sorumuz şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücüler aşağıdakilerden hangisini bildirir?
A. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini. B. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yolda yola gireceğini, bölünmüş yol değil tabii ki arkadaşlar. Bakın bölünmüş yol. İki çizgi yan yana olduğu zaman. C. Her iki yönde seyreden araçların şerit değiştiremeyeceğini. D. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Evet, devamlı çizgi tarafındaki araçlar şerit değiştiremez. Neden? Devamlı çizgiden dolayı cevabımız Denizli seçeneğidir. Yıldızlı sınav sorusu. Trafik polisinin hareketlerine bakalım. Trafik polisinin bakın kollarının aşağıda olması ya da yan omuzlara bakan kısımların açık olması yolun trafiğe açık olduğunu gösteriyor. Ön ve arkanın kapalı olduğunu bize bildiriyor her ikisinde de. Bütün yönlere dur işareti, yavaşla, hızlan, sola ve sağa çek, dur, gece geç, gece dur işareti, gece yön belirtme ve gündüz yön belirtme işaretlerimiz. Beşinci soru, şekildeki trafik polisinin verdiği işarete göre numaralandırılmış araçlardan hangilerinin geçmesi doğrudur? Evet, hangilerinin geçmesi doğrudur diyor arkadaşlar. Tabii ki trafik polisinin hareketine göre omuz başları yolun açık olduğunu bize bildiriyor. 1 numara, 3 numara geçebilir. 2 ile 4 ne yapamaz? Geçemez. Bize hangileri geçebilir, geçmesi gerekir diyor. Tabii ki 1 ile 3. Hangi seçenek? Ceyhan seçeneği. Altıncı soruya bakalım hemen. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi ana yolda bulunmaz? Kontrolsüz kavşak, tali yol işareti adı üstünde bakın tali yolda bulunur, ana yolda bulunmaz. Bursa seçeneği, soldan ana yola giriş ve sağdan ana yola giriş levhaları. Yedinci sorumuz, şekilde kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bakın geçiş hakkını soruyor bize. Burası kontrolsüz bir kavşak. Kontrolsüz kavşaklarda kuralımız neydi arkadaşlar?
Dönüş yapan araçlar en son geçer değil mi? Evet, dönüş yapan en son geçiyor. Herkes kendi sağındaki araca yol verir. Yani burada 2 numara ve 3 nolu araçlardan hangisi ilk geçer? 2'nin sağında 3 nolu araç olduğu için önce 3 numara, sonra 2 numara, sonra da 1 numara. 3, 2, 1 hangi seçenekte var? Tabii ki Denizli seçeneğinde cevabımız var. %100 sınav sorusu. Evet, yolun dar olduğu yerlerde aksini gösteren bir trafik işareti yoksa motorsuz araçlar motorlu araçlara, otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, arazi taşıtı, lastik tekerlek, traktör ve iş makinesi. Sıralaması bu sıralamaya göre kendinden öncekilere, yani alttakiler üsttekilere nedir? Yol verir. Evet, sorumuz gelmiş. Bir otomobil ile bir kamyonun aynı anda emniyette geçemeyeceği kadar dar olan bir yolda karşılaşmaları halinde aksine bir işaret yoksa hangisi diğerine yol vermek zorundadır? Tabii ki sürücüler anlaşarak geçerler. Otomobil sürücüsü kamyona, kamyon sürücüsü otobüse, şeridi daralmış olan diğerine. Evet. Burada arkadaşlar otomobille kamyonu sormuşlar. Bakın otomobille kamyon. Kamyon sürücüsü otomobile. Otomobil. Şuraya otomobil yazarım. Otomobile yol verir. Evet, Ceyhan seçeneği doğru cevap. Genişlik, yükseklik, uzunluk, gabari ölçülerini bildirir. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Uzunluk ölçüsü. Evet, dingil başına 6 tondan fazla yük taşıyan taşıtlar giremez. Genişlik 2,30, uzunluk 10 metre, yükseklik 3,50. Bize neyi soruyor? Uzunluk ölçüsünü sormuş. Tabii ki Ceyhan seçeneği doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi otoyol şerit kapatma işaretidir? Karşıdan gelene yol ver. Giriş yasak, yasak. Bakın taşıt giremez. Giriş yasak. İki araç var. Birisi üzeri çizili. Eski bir işaret bu işaret arkadaşlar. Sollama yasak diyor. Otoyol şerit kapatma levhası tabii ki Denizli seçeneğinde doğru verilmiş. 11. Görselde iki yönlü ve 3 şeritli karayolu bölümünde seyreden araçlar verilmiştir. Yol çizgilerine göre hangi numaralı araç sürücüleri hatalı sollama yapmaktadır? 1, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2, 3.
Evet, bakalım araçlarımıza. Burada dikkat ederseniz bakın şöyle bir yol verilmiş. İki şeritli gidiş. Bakın buradan gidiş var. Karşıdan da arkadaşlar şöyle çizelim. Şu şekilde geliş var. İşarete göre çift gidişli, tek gelişli bir karayolu. Burada hangileri hatalı sollama yapmıştır? Bakın dikkat ederseniz burada bir nolu araç sürücüsü çizginin üzerinde şeridinden gitmiyor, hatalı davranışta bulunmuş bir. Sonra iki nolu araç gördüğünüz gibi karşı şeride geçmiş, yasak olan bir şeride geçmiş. Devam ediyor. Burada 1 ile 2 yanlış yapmıştır, hatalı davranmıştır. Cevap Bursa, Adana seçeneği, pardon. 12. soru şöyle: B sınıfı sürücü belgesi olan aşağıdakilerden hangisini kullanamaz? Otomobil, minibüs, kamyonet, kamyon. Kamyonu kullanamıyor değil mi arkadaşlar? Kamyonu kullanmak için C sınıfı ehliyet almak gerekir. Park etme şekillerimiz gördüğünüz gibi park yeri, park etme şeklimiz yan ve dik bir şekilde. Park etme şekilleri işaret nasıl verilmişse o şekilde park etmek gerekiyor. Evet, 13 şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park etmiştir? Yalnız 3, 1, 2, 1, 3, 2, 3. Yanlış park edeni sormuşlar. Bakın arkadaşlar, park etme şeklimiz bu. Bakın yan. Şu şekilde olsaydı 3 diyecektik. Bize yanlış park etmiş hangisidir? Tabii ki 3'tür değil mi? 3 yanlış park etmiş. 1 ile 2 düzgün park etmiş. Evet, yalnız 3 olacak. Yanlış park eden Adana seçeneği. Evet, 14. soru. Aşağıdakilerden hangileri gabari ile ilgilidir? 2.30, 3.50, 6 ton. Tabii ki gabari neydi? Yükseklik, uzunluk, genişlik ölçüleri. Burada 1 ile 2 gabari ile ilgilidir. Cevap Adana seçeneği. Şekilde kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bakalım. <clears throat> Öncelikle dönüş yapanlar en son geçer arkadaşlar. Bakın 2 numara burada bekleyecek değil mi? Sonra bir nolu araca baktık. Hemen sağ tarafında yol ver işareti var. Yol ver işareti olduğu için beklemek zorunda, en son geçecek. O zaman önce 3 numara, sonra 2 numara, sonra da 1 numara geçiş hakkına sahiptir. 3, 2, 1. 16. İniş eğimli yolda seyreden araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Düşük hızla seyretmesi, çıkışta kullandığı vitesi kullanması, hız azaltmak için frene basması, vitesi boşa alarak seyretmesi. Evet, vitesi boşa alarak seyretmesi Denizli seçeneği doğru cevap. 17. Trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? 1. Hızını artırmalı, 2. Hızını azaltmalı, 3. Öndeki araçları geçmekten kaçınmalı. Tabii ki hızını artıramaz. Burada yandan rüzgar işareti, tehlike uyarı işaretleri biliyorsunuz hızın azaltılması gereken noktalardır. Burada 2 ile 3'ün olduğu cevap doğrudur. Ceyhan seçeneği. 18 şekildeki aracın sürücüsü kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? Kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az 15 metre, değil mi? Evet. Cevap 15. Cevabımız 15. Ceyhan seçeneği doğru cevap. 19. sorumuz. Görseldeki kırmızı renkli aracın sürücüsü nasıl davranmalıdır? Bakın bunu sormuş. Önünde bir araç var. Tramvay hattında bekliyor bakın burada. Şöyle yapalım. Sol şeride geçip beklemeli. Önündeki aracın geçişini beklemeli. Önündeki aracı acele etmesi için uyarmalı. Sol şeride geçip yoluna devam etmeli. Sol şeride kesinlikle geçemez. Çünkü devamlı çizgiden dolayı önündeki aracı da acele ettiremez. Dur levhası var ve kontrolsüz demiryolu hemzemin geçit. Ne yapması gerekiyor? Önündeki aracın geçişini beklemesi gerekiyor. Cevabımız Bursa seçeneğidir.
20. soru şöyle. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre gerekli hallerde kamyon, kamyonet, romork ve yarı romorklarda yolcu taşınabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu araçlarla yolcu taşınabilmesi için yerine getirmesi gereken şartlardan biri değildir? A. Kasa kapaklarının 70 santim yüksekliğinde olması. B. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması. C. Yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yere oturtulması. D. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması gerekiyor. Kasa kapaklarının 70 santim yüksekliğinde olması gerekir. Cevap Adana seçeneği. 21. Servis freni bozuk araçları çeken araçlar saatte kaç kilometrenin üstünde bir hızla süremezler? Servis freni bozuk araçlar 15 azami hızı 15'in üzerinde sürülemez. Cevap Adana seçeneği. 22. sorumuz görseldeki sürücü trafik işaretini fark etmeden, bakın kasisli bir yol, yoluna devam ederse fark etmeden bakın. Numaralanmış ifadelerden hangilerinin olma ihtimali vardır? Yükün hasar görmesi, 2. Direksiyon hakimiyetinin kaybolması, 3. Araç aksının kırılması veya amortisörlerin arızalanması. Dikkat ederseniz burada verilenlerden her üçü de söz konusudur. Cevap Denizli seçeneğidir. 23. sorumuz şöyle: şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? Traktör, yaya, otomobil, motosiklet. Öncelikle ilk geçiş hakkını kim kullanacak? Tabii ki yaya kullanması gerekiyor. Burada yaya geçidinde bakın yaya bekliyor. İlk geçiş hakkını yaya kullanması gerekir. Hemen 24'e bakalım. Motosikletlerde ilk 3 yaş sonunda kaç yılda bir muayene yaptırılması zorunludur? Motosikletlerde 2 yıl değil mi? Evet. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. 28. soru, pardon, 25. soru. Şekle göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Bir numaralı aracın bulunduğu şeritte seyretmesi. Bir numaralı araca bakalım.
Normal seyredebilir. B. 2 numaralı aracın 3 numaralı aracın bulunduğu şeride girmesi. Bakalım geçebiliyor mu? 2'nin 3 nolu şeride geçmesi kesinlikle yasaktır. Cevap Bursa seçeneği. 3 numara aracın en sağda seyretmesi seyredebilir. 4 numara aracın 3 numara aracın bulunduğu şeride geçmesi tabii ki geçebilir. Kesik kesik çizgilerden dolayı. 26 sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Dar bir kavise dönmesi, döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi, dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi, kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Tabii ki sola dönüş yapacak araçlar dar kavisle değil geniş kavisle dönmeleri gerekiyor. Adana seçeneği doğru cevap. 27. sorumuz bir kavşakta ilk geçiş üstünlüğüne sahip. Bakın geçiş üstünlüğüne sahip aracın sesli ve ışıklı uyarısını alan sürücü nasıl hareket etmelidir? Derhal kavşağı boşaltarak yol vermeli, olduğu yerde hemen durmalı, ışıklı trafik işaretine uymalı, geriye dönerek beklemeli. Derhal kavşağı boşaltması gerekiyor değil mi? Adana seçeneği doğru cevap. 28. sorumuz şöyle: lastik hava basınçlarının düşük olması, araçta yapılması gereken bakım ve ayarların ihmal edilmesi, tavsiye edilen lastik ve lastik tip ve ebatlarından başka lastik kullanılması. Kesinlikle yanlış değil mi? Fazla yakıt yakar. Evet. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Çevre kirliliğinin azalması, sürüş konforunun artması, aracın fazla yakıt yakması, trafik yoğunluğunun azalması. Kesinlikle araç fazla yakıt yakar. Ceyhan seçeneği doğru cevap. 29 şekildeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Döner kavşakla ilgili kuralımız, döner kavşak içindeki araç ilk geçiş hakkına sahiptir. Burada hangisi döner kavşak içinde? Tabii ki 2 numara. Bakın 2 numaranın olduğu seçenek sadece Ceyhan'da var. 3, 2, 3, 1 şeklindedir. Son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri kazalara yol açan faktörlerdendir? 1. Alkol veya madde bağımlılığı. 2. Eğitim eksikliği ve tedbirsizlik. 3. Tehlikeye atılmaya hazır kişilik. Evet. Burada da dikkat ederseniz hepsi. Cevap Denizli seçeneği.
Evet, kanalımıza abone olup sizlere çıkacak ehliyet trafik sorularını çözebilirsiniz. Daha önce atmış olduğum trafik, motor ve ilk yardım sınav sorularının tamamını ve animasyonlu sınav sorularını çözerek sınavlarda başarı elde edebilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Daha önce atmış olduğumuz videoları da izledikten sonra mutlaka beğenin. Bir sonraki ehliyet sınav sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.